Şu an Gıda Bankamızda yapılan çalışmaları incelemek ve aynı zamanda e, İstanbul'dan eski önemli eşraflarımızdan Selamet Ağaoğlu'nun katkılarıyla bize, Gıda Bankamıza bağışlanan ve sadece şimdilik numuneleri e, gönderilen e, bir e, çalışmayı e, inceliyoruz. Temizlik üzerine Evyap e, firması e, Gıda Bankamıza e, yardım etmek istediler.
Evet, firması.
Tabii bunu sağlayan da Selamet Ağaoğlu. bin dokuz yüz yetmiş sekize kadar Sivas'ta Atatürk Caddesi'nde e, esnaflık yapan e, şehrimizin köklü eşraflarından, e, kendi bedeni İstanbul'da ama gönlü, kalbi Sivas'tan kopmamış ve şu anda e, yanımda yeğeni var, e, damadı var. E, onlar vasıtasıyla ben e, Selamet amcamıza teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Allah uzun ömürler versin. Allah hayrını kabul etsin. Bu vesileyle e, tabii ki Evyap firmasına teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum.
Ayşe, Ayşe,
Ayşe Evyap.
Ayşe Evyap hanımefendi.
Ay, Ayşe.
Ayşe, Ayşe, Ayşe Evyap hanımefendiye e, teşekkürlerimi sunuyorum. Yönetim kurulu e, üyesi. Sivas Gıda Bankası e, Türkiye'de e, örnek bir model. E, sosyal yardımın insan onuruna yakışır bir şekilde alan elle veren eli buluşturduğu bir sistem, bir sistemler bütünü. E, bu inşallah hem fiziki olarak hem de sistemsel olarak daha da geliştirmeyi arzu ediyoruz. iki bin beş yılında kurulmuş olmasına rağmen on yıl, dokuz küsür yıl üzerinden geçmiş olmasına rağmen sistemin aksamadan yürüyor olduğunu bugün mutlulukla görmekteyiz. Ben bu sistemin bu hale gelmesinde, kurulmasında emeği olan bütün arkadaşlarıma teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum. Burada çalışan bütün kardeşlerime teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii burası bir hayır kurumu. Çok sayıda vatandaşımız hayırlarıyla buraya katkı sunuyorlar. Özellikle bu sene kurbanda yüz kırk üç adet büyükbaş e, kurbanlık bağışı yapıldı. bin bir hisseye denk geliyor bu. Buna ilave olarak da yirmi civarında küçükbaş e, bağışı yapıldı. Bu da bir rekordur. Onu, o rekoru elde eden arkadaşlarımızı kutluyorum. Bir teşekkürüm de bu vesileyle Güler sucuklarına olmalı. Çünkü bu sene bu kurbanlarımızın kesimini, parçalanmasını, yüzülmesini, her şeyini onlar üstlendiler ve bizim arkadaşlarımızla koordineli bir şekilde e, bu hizmeti gerçekleştirdiler. Eğer siz kurum olarak şeffaf bir şekilde, samimi bir şekilde, iyi niyetli olarak bu hizmeti yürütürseniz vatandaşın da buna duyarlı olduğunu görüyoruz. Bugünkü örnekte olduğu gibi. <clears throat> Ben bu vesileyle Nazan Hanım'a, çok değerli eşleri e, Fuat Düzbey'e e, şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. E, umarım biz burayı ihtiyaç sahibi vatandaşlarımız olduğu sürece e, en mükemmel bir sistemle yürüteceğiz. Hedefimiz, amacımız gelecekte burayı kapatmak. Neden diyeceksiniz? İnşallah Sivas'ta buraya ihtiyaç duyan vatandaş kalmayacak. Amacımız, hedefimiz, idealimiz bu. Ama şu an eğer ihtiyaçlar varsa biz de onlara insan onuruna yakışır bir şekilde o ihtiyaçlarını karşılamak istiyoruz. Allah hayrınızı kabul etsin. Sizlere teşekkür ediyoruz. Amcamıza teşekkür ediyoruz ve bu plaketi Ayşe Evyap hanımefendiye iletmek üzere size takdim ediyorum Nazan Hanım. Buyurun şöyle bir fotoğraf alalım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
Ben de çok Karmaşa yaratmıyor şu an tek renk olduğu için ama burada çok farklı farklı renklerdeymiş galiba şey kutular. Yine ters renkler. Yan tarafa geçebiliriz.
Geçelim.
Bir de
Cam,
Gir,
Kamera sistemi var.
ya da kamera.
girenin gireni çıkanı.
cam bence cam güzel olmaz. Böyle daha güzel.
Şöyle yapabiliriz. Buraya bir kamera yerleştirip içeri
Cam olursa bu şey olmaz. Bu görüntü olmaz.
Normal market market sisteminde bir ticaret sadece bir füzyon olarak yapar. Onun ötesinde üstünde bir.